Benim evlatlık çocuklar uyandı mı acaba? Kocam öldüğünden beri başıma kaldılar. Of, nefret ettim vallahi, kendi hayatımdan sıkıldım. Bu ev üçümüzün üstüne olmasa, onlar da bu mirasa ortak olmasalar onları hemen atarım ama ne yapacağım artık, katlanayım. Gideyim şunları uyandırayım da hemen gelsinler de bana bir kahvaltı hazırlasınlar. Çocuklar, Efe, Ece, uyanın artık. Saat kaç oldu hala yatıp duruyorsunuz. Bıraksam öğlene kadar uyuyacaklar. Uyansanıza. Şşt, size diyorum.
Ay,
Efe, Ece, Efe, Ece kalkın.
ay kalkıyoruz anne.
Hadi Efe, uyan. Çabuk gelin kahvaltımı hazırlayacaksınız. Açlıktan öldüm burada. Sizi mi bekleyeceğim ben?
Ha?
Kahvaltı yapmayı bilmiyoruz ki sen yapmayı biliyorsun.
Babanız varken ki düzen artık yok. Babanız gitti. Babanız öldükten sonra artık bana hizmet edeceksiniz. Bu evden kovulmak istemiyorsanız gidin kahvaltımı hazırlayın çabuk. Hadi Efe.
Of. Ne istersin?
Boş ver, bir de ne istediğini mi soracağız?
Gidin bakın mutfakta ne var. Güzel bir şeyler hazırlayın.
Tamam.
Ece, çok fazla konuşuyorsun sen.
Normal dünkü kahvaltı.
Dilini koparırım senin. Düzgün düzgün bir şeyler hazırla.
Hah.
Ah,
Getir bakayım. Oturun şöyle karşıma. Sizinle konuşmam gerekiyor.
Am, am,
Hadi bakalım. Nyam nyam. Aa, güzel olmuş. Aferin size. Dinliyor musunuz beni?
am. Bundan sonraki yemek senin sıran ama. Ha.
evet.
Burada artık sırayla falan hiçbir şey yok. Eğer bu evde benimle beraber oturmak istiyorsanız benim her dediğimi yapacaksınız. Yoksa sizi yurda gönderirim. Duydunuz mu beni?
Tamam. Ama sen de bizi istiyorsan bizim dediğimizleri yapacaksın.
Bak, ben sizi istemiyorum, başından beri söylüyorum.
Evet.
Sırf babanızla evli kalabilmek, bu lüks ev için babanızla evlendim. Bilmiyor musunuz? Siz benim başıma kaldınız.
Para için mi babamla evlendin?
Tabii ki de para için evlendim. Yoksa iki çocuklu bir adamla niye evleneyim?
Hmm, of ya.
Hmm.
Şimdi beni dikkatlice dinleyin. Eğer yurda gitmek istemiyorsanız bu evde benim kurallarım geçerli. Anladınız mı? Yaramazlık yaparsanız 5 dakika bile sizi tutmam.
Aa, tamam anne tamam tamam.
Tamam.
Hadi şu sofrayı toplayın şimdi. Sonra da kahvemi getirin. Efe gel sen televizyonu aç.
Hı, açayım ben hemen. Hoppa.
Evin içinde ses yapmak yok ona göre.
Abi,
Ece kahvemi hazırla.
şey, abim hazırlasın, ben bilmiyorum. Ben evi süpüreceğim.
Ses yapma çok fazla.
Ne yapmayı bilmiyorum.
Git şu tarafı süpür. Önümden çekil.
Tarafı süpürmem lazım.
Efe, sana kahve
Burası
Yaşasın.
yapmasını öğretmiştim. Git otomatik makineye koyacaksın. Tekrarlamıştık hani, hatırlıyor musun? Hadi. Üf, babası bunlara hiçbir şey öğretmemiş ki. Tembel tenekeler sizi.
Hmm,
Ay ne biçim kanal açmış.
tamam.
Ece değiştir şu kanalı.
Hop.
Hı, şurada yatayım. Tamam kalsın bu Survivor'ı çok seviyorum. Bu sene kim yarışacak acaba Survivor'da? Oh! Ne kadar iyi oldu ya. Makyajım nasıl? Heh, düzgünmüş. Gidip tazeleyeyim bari birazdan. Ece git başka yere süpür dedim sana. Dır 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 başımda. Efe kahve nerede kaldı? Ne yapıyorsun sen orada?
Kahve.
Bu kahve mi? Oğlum ben sana öğretmedim mi nasıl kahve yapıldığını? Bak sade Türk kahvesi yapacaksın bana. Hadi çabuk.
Ya.
Ece. Ayağımın altını şapur şupur etme.
Efendim.
Şu tarafları sil. Mutfağın orayı sil. Zaten az önce yemek yerken her yere döktünüz.
Aa,
<coughs> Çabuk bana bir su getir.
aa, tamamdır.
<coughs> Boğazım çok fena.
Ya, ne oldu ya?
Size bağıracağım diye mahvoldu boğazım. Heh, ver şunu bana.
Hmm, Bir saniye bir saniye biraz ben içeyim.
Hii. Üf, tükmük etmiş. Heh.
Canım acıyacak.
Gideyim şunu çöpe atayım en iyisi. Sen bu işi beceremeyeceksin. Gel bakalım Efe buraya. Efe.
Hayır.
Kaçma Efe. Bak sana dediklerimi unutma. Kardeşin yurda gitmek istemiyor. Seni tehdit ediyorum bak. Eğer akıllı durmazsan ikinizi birden yurda göndereceğim. O yüzden dediklerimi yapacaksın.
Eğer sen de neyse neyse boş ver.
Şimdi ben şuraya geçiyorum.
Hmm,
Biraz güneşleneceğim mis gibi. Bana kola getir. Ama bu sefer düzgün olsun.
Tamam getiriyorum.
Ece onu nereden buldun? Sipariş mi verdin yoksa?
Yo anneciğim, dolapta vardı. Senin için hazırlamıştım, koymuştum, ısıttım, getirdim.
İstemiyorum ben öyle şeyler. Ben kiloma dikkat ediyorum. Diyet kola getirin bana.
Allah'ım ya. Hem diyetime dikkat ediyorum diyor hem kahve.
Ah, tereyağlı gofret.
Efe, bak sana dediklerimi unutuyorsun. Gel buraya, seni bir yere kilitleyeceğim. Başka çarem kalmadı.
Hayır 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 hayır. Olamaz ya. Kitleyecek beni ya.
Bunlar diyet yemekleri.
Heh, aferin sana.
Ah.
Getir bakalım. Tamam, hadi. Oh çok güzel oldu.
Ama
Bir içecek getirin bana.
benimkinden de alın. Ah,
Getir bakalım. Ver o içeceği bana çabuk. Of. Su da olur. Getir getir.
bir dakika bir dakika. İlk önce biraz içeyim.
Heh, ver bakalım suyumu da.
Tamam.
Ay. Hmm.
<laughs> Benim içtiğimi içti.
Çok güzel oldu. Çok rahatladım. Siz var ya, bir şey diyeceğim. Çok yaramazlık yapıyorsunuz. Gerçekten beni yoruyorsunuz. Ben yorulmak istemiyorum. Yorulunca göz altlarım şişiyor. Bilmiyor musunuz?
Göz altlarım mı şişiyor?
Evet. Benim böyle güzel yüzümün genç kalması gerekiyor.
Benim de ellerim şişiyor.
Ece, çabuk şunu geri kaldır. Nereden çıkarttın bu getirdin bu oyun parkını? Gelin bakayım buraya.
Hı,
İkiniz birden gelin.
Hem de kötü davranıyor.
hop.
Gelin çabuk. Şu banyoyu temizleyeceksiniz.
Banyoya mı? İlk önce birazcık duşa gireyim.
Evet. Havluları da değiştirin.
Burası iğrenç kokuyor.
Az önce kullandım. O yüzden kokuyordur.
Ee,
Hadi temizleyin çabuk şurayı.
Çamaşır suyu dök tuvalete, unutma, tamam mı?
Tamam.
Ay ay, nedir bu çocuklarla benim halim bilmiyorum ki. Of, bunlardan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyım.
Abi sence annem ne yaptı? Ne sandın sence?
Şimdi bir arkadaşımı arayacağım. Dınınıt dınınıt. Alo canım, ne yapıyorsun?
Yuh.
Ay üf, ben de aynı işte üvey çocuklarla böyle kaldım evin içinde, sıkıldım patladım ya. Üf üf, biraz uzak durun benden. Dur canım bir dakika, şu odaya geçeyim de orada konuşalım. Şu kapıyı da kilitledim. Çık dışarı, çıkın dışarı, defolun.
Şey yap, süpürmem lazım.
Ay konuşturmayacak bunlar canım. Ben sonra ararım seni tekrar. Tamam. Gelin bakayım buraya. Efe Ece. Efe Ece. Cezalısınız.
Evet.
Yürün odanıza götürüyorum sizi. Hadi. Çabuk çabuk. Ece bırak şunu artık yeter ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak unutmayın sizi yurda götürürüm dedim. Orada size çok kötü davranırlar. Buradaki olduğu gibi rahat edemezsiniz. Geçin odanıza, yatın yatağınıza.
Hmm.
Bir saat boyunca cezalısınız. Sakın çıkmayın. Tamam mı?
Ay, tamam tamam ya.
Tamam.
Üf.
Oh be. Ay küçük şeytanlar. Bıktım vallahi ya. Ne yapıyor bunlar acaba?
Abi,
Şuradan dinleyeyim bunları.
abi bir kalksana ya.
Bak bak.
Evet kardeşim.
Ve anne bize çok kötü davranıyor.
Hı,
Yurda falan bırakacakmış bizi. Bizi tehdit ediyor resmen ya. Abi ama biz onu böyle bırakmayalım ve ondan intikamımızı alalım.
evet ya.
Ha,
Heh,
İntikamımızı almamız lazım.
küçük şeytanlar.
tamam tamam, ben ne yapacağımızı biliyorum.
Bir de intikam alacaklarmış. Görürsünüz siz intikam almayı. Ben en iyisi şu yurt müdürünü arayayım da hazırlıklı olayım.
Şimdi
Heh.
ne yapacağız biliyor musun?
Alo. Merhabalar, yurt müdürü mü? He, tamam.
Hı?
Şimdi benim bu çocuklar vardı ya, isterseniz getirebilirsiniz, onlardan kurtulabilirsiniz demiştiniz. Hani karşılığında size para verecektim. Heh, ben bunları yarın getiriyorum. Rahat edeceğim ben, alışverişe çıkacağım, arabamı süreceğim. Bıktım vallahi bunlardan. Tamam, anlaştığımız parayı da getiririm. Hiç merak etmeyin. Tamamdır. Heh, hadi bakalım.
Bir
Hii, sen ne?
Sizi terbiyesizler sizi. Ne yapıyorsunuz bakayım?
Bizi yurda bırakacakmış. Evi dağıtacağız. Senin en sevmediğin şey. Hadi abi iş başına.
Hey, gelin bakayım buraya. Allah'ım yarabbim, evi
Ugh.
Evet.
dağıtacaklarmış. Uzak durun evimden. Sizin eviniz değil artık burası.
Durmazsak ne yaparsın?
Sizi yurda
Gel
Bizim evimiz.
bırakacağım artık. Gel buraya.
gel
O bizim babamız. Senin baban değil.
gel, yemekleri dök yemekleri.
Benim babam değil tabii ki de. O benim kocamdı. Gel buraya.
Hadi
Hop
Küçük şeytanlar sizi.
o senin kocan bile sayılmaz.
Hele sen?
Onu istemiyorsun. Onu sevmiyorsun bile. Parası için kondun.
Evet. Evet, onu sevmiyorum. Parası için bak. Oh, öldü bana kaldı bütün her şey. Bütün kocaman güzel ev.
hop,
Oh! Bir de sizden kurtulursam tamam. Kafamın üstüne yemek koydu ya.
tamamdır.
Şu müdüre hanımı arayayım da daha
<laughs>
Abi.
erken getirebiliyorsam. Ay kusura bakmayın, ben tekrar arıyorum.
Abi.
Bu çocukları bugün getirme imkanım var mı?
Biz bu evi. Abi.
Tamam.
Bu kadın bizi götürecek.
Şimdi siz görürsünüz.
Evi yakalım. Sobayı aç hemen.
Tamam. Tamam, evi yakalım, ben açıyorum.
Ne? Ne diyorsunuz? Ne yakması? Hey, durun bakayım. Gelin buraya. Götüreceğim sizi.
Evi yakalım.
Sizi yurda götüreceğim demiştim.
Açamıyorsun.
Durun. Aa, yakalayamıyorum da. İmdat.
Açılacak. Açıl açıl.
Hii, aa, evim yanıyor.
Yaşasın.
Aa,
Evim. İmdat. İmdat, güzel evim yanıyor. Ben sırf bu ev için o adamla evlenmiştim. Ah, güzel evim. Ne oluyor evime? Allah'ım evim yanıyor.
Abi kaç.
İmdat. İmdat. Kimse yok mu? Aa, şuradan su taşısam. Kova nerede? Aman Allah'ım. Evim, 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 evim. İmdat. Of, kova nerede? Ay, yangın söndürücü. Ay, yaşasın. Hop. Hadi bakalım. Kurtarabilecek miyim evi? Ay, nereye söndürüyorum? Ah, ah, ev yanıyor. Kurtaramıyorum.
kardeşim neredesin?
Çocuklar dışarı çıkın, yanacaksınız. Küçük şeytanlar. Sonra da beni yangında çocukları öldürdü diye suçlayacaklar. Aa, bir de beni kilitliyorlar. Buraya gelin. Öleceksiniz içeride. İçerisi çok kötü yanıyor. Çıkın dışarı.
Aa, <laughs> içeride niye bu kadar çadır var?
Allah'ım yarabbim. Küçük şeytanlar gelin buraya. Tutuşturdunuz evimi. Ah, söndü galiba. Oh, yanıyor mu?
Oy,
Yanıyor yanıyor çocuklar. Ev iyice yanıyor. Çıkın dışarı çıkın. Ece, Efe.
nasıl kaçacağız?
Katil olmak istemiyorum. Hah. Ece buraya gel.
Gel.
Ece buraya gel.
Seni havuza iteceğim.
Sizi ne olsa ben,
Uaa!
yurda bırakacağım. Ah, evim gitti.
Bırak.
Ne yapacağım ben? Evim gitti. Evim gitti. Yanıyor. <laughs> İtfaiye yok mu? Evim gitti, yanıyor. İmdat. İmdat, ben itfaiye arayayım bari. Alo 112.
Kardeşim, kardeşim,
Hemen beni itfaiyeye bağlayın. Evim yanıyor. Tek yadigarım o olmazsa ben fakir olurum.
kardeşim hani kardeşim çabuk evi patlatalım. Evin şeylerini patlatalım.
<laughs> Bu şapşal çocuklar da başıma kaldılar.
Güneş patlaması yapalım. Çabuk
Olamaz evim, canım evim. <laughs> Yanıyor. Çabuk gelin itfaiye.
kardeşim gel. Kardeşim çabuk, itfaiyeler gelmeden güneş patlaması yapalım.
Küçük şeytanlar. Gelin buraya, gelin dedim size. Öleceksiniz. Sonra beni hapse atacaklar sizin yüzünüzden.
Kardeşim neredesin?
Gel buraya küçük şeytan.
Dur. Yakacağım bu evi. İyice parçalayacağım.
Kardeşim güneş patlamasını düğmesine basacağız şimdi.
Ah.
Düğmesine bastığımda güneş patlaması olacak.
Ah, yanıyorum. İmdat. Kendi canımı kurtarayım bari. Bu küçük şeytanlar yanarsa yansın, ne yapayım? Buraya gel seni küçük şeytan.
İçine basacağım.
Aa, basacağım mı düğmeye?
Neredesiniz? Ah, her yer yanıyor. Evim gitti. Evim, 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 canım evim. Gidiyorum ben.
Kardeşim düğmeye bas.
Buraya gelin dedim küçük şeytanlar. Aman Allah'ım.
Tamamdır.
Aman Allah'ım, evim gitti.
Bastık düğmeye. Heh. Oo.
Ah! Aman Allah'ım. Ne yaptınız siz?
Her şey.
Ne yaptınız?
Eşek.
Şimdi.
Ne yaptın küçük şeytan? <laughs> Evim gitti. Görüyor musunuz? Mahvoldu evim. Evsiz kaldım ben şimdi ne yapacağım? Sırf o adamla bu ev için evlenmiştim. Başka bir şey de yoktu zaten. Üstüne üstlük bu şeytanlar da başıma kaldı. Ben şimdi müdüre hanıma nasıl para vereceğim de bunları zorla şeye aldıracağım yetimhaneye. Almayacaklar. Hey küçük şeytanlar, ne yapacağız şimdi?
Oo.
Gelin buraya.
Her şeyi yaptık şimdi senin eve.
Heh, evsiz kaldık. Senin evin dedim. Benim evim senin evinde. Ne yapacağız şimdi? Siz de başıma kaldınız.
Satacaktın. O evde sen yaşayacaktın. Ve artık sen de yaşamayacaksın.
Sizin yüzünüzden hem evsiz kaldım hem fakir oldum. Üstelik siz de başıma kaldınız. İstemiyorum sizi. Gidin.
İtfaiye de buradaki alevi görüp kaçtı herhalde ya.
Heh, şuna bakar mısın zaten?
Korktular, korktular çünkü.
Mahvoldu ev, bitti.
Abi evin yukarısında uzay şeyi var.
<laughs> O ne alaka ya?
<laughs>
Uzaylılar istila etmeye gelmiş.
Yani açmışken basmışken bir de uzaylıya mı bastınız? Evi uzaylı basmış. Hadi gelin yanıma.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümden bu kadar olsun. Bu bölümde üvey anneyi canlandırdım ve bu iki şeytanla savaşmaya çalıştım. Ama sonunda gördüğünüz gibi onlar galip geldiler. Bakalım bu ileriki bölümlerde neler olacak? İsterseniz bunun devamını çekmemizi istiyorsanız mesajlara, yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. İleriki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye
Bay bay.
bye bye.